Videolarda sizinle beraberiz. Bugün Fortnite oynayacağız. Bugün arkadaşlar kaynar kaplıcalardaki alevli halkanın içinden bir araçla geç görevini yapacağız. Bu hafta görevler uçan halka, Stark robotu, alevli halka falan bayağı kolay. Mutant kamyonu falan bence bayağı kolay. Yani hmm, ne denir bu e, görevler diyelim. Oburları yok et görevi de var. O da kolay bence arkadaşlar. Şimdi biz alevli halka görevini yapacağız. Onun için bakın şurada bir halka var. Onun içinden geçmeniz yeterli. Bakın şuralarda falan araba bulmam lazım. Çünkü herkes arabaya atlayacaktır diyorum ama araba mı yok? Var, taksi. Taksi taksi. Of ne uçtum. Hemen arkadaşlar bir araç bulmanız yeterli. Ben aracı buldum. Hemen şuradan hızlıca birisi herkes size tarayabilir. Çünkü herkes şu anda bu görevi yapmaya çalışıyor. Bakın buradan gelin. Arabayla son gaz. Buradan geçin arkadaşlar ve göreviniz tamamlansın. Easy, easy T P, easy T P arkadaşlar. Bakın, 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 bakın. Evet, öldük arkadaşlar. Görevimiz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
PlayStation.